Sonunda öldü. Seninle uğraşmayı da geberdi zaten.
Ah, ne oldu lan bize?
Boynum.
Hey kameraman, al. Merceğin
Teşekkür ederim.
En son kötü şeyler olmuştu, merhaba.
Hayır, bana yaptıklarını unutmadım Speakerman.
Yani en azından yüzünü değiştirdiler.
O ne? Yine bir sihir.
Hey sen, elini kafalı. Buraya gel. Şimdi senin sonunu getireceğiz.
Geleyim, sizden mi korkacağım lan? Hı!
Oğlum bu ne lan böyle? Gidelim bari.
Hey Speakerman, ne olduğunu bana anlat artık ya.
Soluna bak.
Ne oldu lan? Bilim adamı! Aa! Lan kaçıyor. Kafam!
Çabuk olun, girin. Kapıyı tutamıyorum, girin.
O demek sonunda base'ine girmeyi başardık.
Girin çabuk, dayanamıyorum. Giy artık. Koş.
Yetiştim.
Oh, bizim için kendini feda etti.
Hey Plunger. Bu senin.
Teşekkürler dostum. Bu bana ait.
O ne lan?
Kim var orada?
Tamam, gelecek şey hepimizi öldürebilir fakat öleceksek savaşarak öleceğiz.